Can, Birol, yanıma gelir misiniz lütfen? Bekleyin orada. Hı, sen bunu al. Sen de bunu al. Bu dilekçeleri Celal hocanıza götürün, o ne yapacağını bilir.
Hocam bu...
Dilekçe işte. Götürün Celal hocanıza, o ne yapması gerektiğini bilir.
Ya hocam ne bu şimdi?
Neymiş acaba? Oku da herkes öğrensin.
Dersaadet Lisesi Müdürlüğü'ne okulumuzun 376 numaralı öğrencisi Ufuk Şanoğlu'nun bir arkadaşını silahla yaralamaya teşebbüs ettiğine, öğretmenlerini tehdit ettiğine, okul sınırları içinde defaten kavgaya karıştığına bizzat şahitlik etmiş bulunmaktayım. Öğrencinin disiplinsiz hal ve hareketlerinde bir düzelme olmadığını tespit ettiğimden disiplin kurulunun toplanarak adı geçen öğrencinin okulla ilişiğinin kesilmesinin uygun olduğu kanaatindeyim. Gereğinin yapılmasını saygılarımla arz ederim. Mahir Soysal.
Aynı şey aga için de yazılı.
Ya hocam olur mu öyle şey? Biz gevşek miyiz?
Hocam ben göz göre göre kardeşimi satamam.
O halde önce sizi okuldan attırırım.
Daha iyi. Yani kardeşimi sırtımdan vuracağıma...
Aynen hocam.
Olmaz öyle şey hoca. Benim yüzümden Can'ı cezalandıramazsın.
Hoca, kardeşim atılırsa bu okulu başına yıkarım.
Vay. Vay. Az önce hepiniz arkadaşlarınız için kendinizi ortaya attınız. Onlar için cezalandırılmayı bile göze aldınız. Peki ailenize ne diyecektiniz? Onlara nasıl göğüs gerecektiniz?
Önemli değil hocam.
Aynen. Yani agayı sırtımdan vuracağıma dedemden 3 öğün dayak yerim daha iyi hocam.
Dostumun güvenini kaybedeceğime her şeyi göze alırım diyorsunuz yani. Öyle mi?
Tabii canım.
Aynen öyle hocam.
Doğru anlamışsınız hocam.
Öyleyse Çiğdem'e neden yükleniyorsunuz?
O da tıpkı sizin söylediğiniz gibi yaptı. Tabii. Arkadaşı için hepinizi, hatta onun ailesini bile karşısına almayı göze aldı. Sizin gibi, sizden biri gibi. Verin onları arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yerinize geçebilirsiniz. Yapım eki arkadaşlar, isim ve fiillerin kök veya gövdelerine gelerek onlardan başka isim ve fiiller türeten eklerdir. Örnek vermek gerekirse, arka sözcüğü yer veya yön belirten bir isimdir. Bu sözcüğün sonuna daş yapım eki getirildiğinde bir başka isim olan arkadaş sözcüğü türetilmiş olur. Daş yapım eki sonuna geldiği sözcüğün anlamını kuvvetlendirir ve ona birliktelik, beraberlik, ayrılmazlık anlamlarını katar. Ve arkadaş sözcüğü Türkçe'de arkasını birbirine yaslamış, yani sırt sırta vermiş ve sevgiyle, güvenle, her koşulda birbirine bağlı insanları ifade etmek için kullanılır. Neymiş? Her koşulda. Buraya kadar anlamadığınız bir şey var mı?